Herkese merhabalar. Almanca cümle kurma taktikleri video serimizde 19. bölümde karşınızdayım. Almanca konuşamıyorum ya da biliyorum ama anlatamıyorum. Cümlelerin yerlerinde öğeleri nasıl koyacağımı bilemiyorum. İşte bu şekildeki sorularımıza bu video sayesinde cevap bulmaya çalışıyoruz. Çünkü Türkçe'de biz cümlenin öğelerinin yerlerini belli kurallar çerçevesinde değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde bu Almanca'da da var. Daha önce sizlere aktardığım bir konu vardı. Teka mola konusu. İşte bu kurallar çerçevesinde cümledeki öğelerin yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Bol bol alıştırma yaparak, bol bol dinleme yaparak bunların yerlerini zaten otomatik bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Yine bu şekilde sizlere örnekler aktaracağım. Örneğin hemen ekrana getireyim. Bu, bununla ilgili buradaki gördüğünüz kelimelerle ilgili iki tane cümle kuracağız. Biri ihle başlayacak, biri OP'la başlayacak. Ya da diğer cümlemizi açalım. Burada da hem ihle başlayan, hem veginle başlayan, hem suhauze, hem de yedim morganla başlayan cümleler oluşturacağız. Burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birçok ipucu ve ekstradan bilgileri sizlere aktaracağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet ne dedik? İlk cümlemizde ih weiß nicht ob Merlin Urlaub am Meer macht. B1 seviyesinde olan arkadaşlarımızın çok kolaylıkla yapabileceği bir cümle. Önce ichle oluşturacağız, sonra oplo oluşturacağız. Lütfen videoyu durdurup kendinizi test edin. İlk cümlemiz Ich weiß nicht ob Merlin am Meer Urlaub macht. Ich weiß nicht ob Merlin am Meer Urlaub macht. İlk cümlemizin anlamı ben bilmiyorum Merlin'in tatili deniz kenarında yapıp yapmadığını. Aslında bunun tam anlamı Merlin'in deniz kenarında tatil yapıp yapmadığını bilmiyorum. Ama burada "ih" olan ben kişi zamirini başa yazdık. İkinci cümlemizde "op" cümle bağlacını başa yazdık. Almanca'da belli bağlaçlar cümlenin başına yazılabilir ama maalesef hepsi değil. Ob Merlin Urlaub am macht, weiß ich nicht. Ob Merlin Urlaub am macht, weiß ich nicht. Deniz kenarında Merlin'in tatili yapıp yapmadığını, işte bunu başa yazdık. Daha sonra da ben bilmiyorum dedik. İkinci cümle yapımızda daha farklı kişiler aynı şekilde cümlenin öğlerini kullandık. Daha uzun cümleler yapacağız. Belirtim gibi dört tane. Hadi kendinizi test edin lütfen. İhle Wiegenle, Suhause ve Yedin Morgan'ı başa alalım. Ich lerne Yedin Morgan, wiegen der Prüfung, Fleißig, Ich lerne Yedin Morgan, wiegen der Prüfung, Fleißig, Ben sınav nedeniyle her sabah evde çok çalışıyorum. Burada cümlemizi şimdi kısaca bir açıklamak isterim sizlere. Temporal zaman, ne zaman? Yedin Morgan. Kauzel, ne dedik, nedendi? Ne, neden Buradaki neden ne vegan the proofing. ya da model şekil nasıl flysi aslında flysi kelimesi çalışkan anlamına gelir ama ben sınav nedeniyle evde her sabah e, çalışkan şekilde çalışıyorum anlamsız olur diye ben burada çok olarak yazdım ama flysi çalışkandır bunu da unutmayalım lütfen ya da lokal dedik yer nerede su house. İkinci cümlemiz. Vegan'ı başa aldık. Ne dedik? Kauzal. Başa gelir. Vegan diye prüfung, lerne ich jeden morgen fleißig sohose. Şimdi daha yavaş. Vegan diye prüfung, lerne ich jeden morgen fleißig sohose. Sınav nedeniyle her sabah evde çok çalışıyorum dedik. Gördüğünüz gibi kuralları bildikten sonra hep ih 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 diye başlamamız gerekmiyor. Eğer Almanca için bir sertifika ihtiyacınız varsa örneğin B1 sertifikası. Sınava girdiğiniz zaman hem yazılı bölümde olsun hem konuşma bölümü var. Konuşma bölümde gemayzeme etvas planın, partnerinizle bir şeyler planlama ya da kendinizi tanıtma Zifrosteln yaparken sürekli ih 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 diye başlamanız sizin için ekstra bir puan değil, ekstradan bir puan indirimi olur. Neden? Çünkü hep ih ile başlamak Öğretmenlerin ve sınav görevlerinin gözünde iyi bir şey değildir. Lütfen buna dikkat edelim. Evet diğer cümlemize bakalım. Ne dedik? Lokal yer belirtiyordu. Nerede yapıyorum ben her, her sabah çok çalışma işini? hause evde. Suhause lernen ich jeden Morgen wegen der Prüfung. Suhause lernen ich jeden Morgen wegen der Prüfung. Evde her sabah sınav nedeniyle çok çalışıyorum. Ya da dedik? Zaman dedik. Zamanı belirtelim. Temporal. Ne zaman? Yedin Morgan? Her sabah. Yedin morgen lerne ich fleißig wegen der Prüfung zu Hause. Yedin morgen lerne ich fleißig wegen der Prüfung zu Hause. Her sabah sınav nedeniyle evde çok çalışıyorum demiş olduk. Bu bize her zaman artı kazandıracaktır. Çünkü sertifika sınavlarında her şeyinizden puan kazanırsınız. Cümlenizi yazarken virgülünüzü yazmadınız mı puan kaybedersiniz. Ufak gibi gözükebilir ama sonunda toplama geldiği zaman totaldeki her şey sizin için çok önemlidir. Lütfen unutmayalım. Şimdi farklı bir cümleyle farklı cümle yapılarını birlikte görelim. Am Abend liest meine Schwester ruhig im Wohnzimmer. Burada da eğer kendinizi test etmek istiyorsanız ilk cümlemizi am Abend, diğer cümlemizi im Wohnzimmer ile başlayacağız. Ve diğer cümlemizde de meine Schwester ile cümle yapımıza başlayacağız. Lütfen videoyu burada durdurun, kendinizi test edin. İlk cümlemizde am Abend liest meine Schwester ruhig im Wohnzimmer. am Abend liest meine Schwester ruhig im Wohnzimmer. Akşam kız kardeşim oturma odasında sakince kitap okuyor anlamına geliyor. One, ne zaman yapıyor bu okuma işini? Akşam yapıyor. O yüzden yani temporal am Abend başa yazık. Ya da lokal nerede yapıyor? In Wohnzimmer oturma odasında yapıyor. In Wohnzimmer liest meine Schwester am Abend ruhig. In Wohnzimmer List meine Schwester am Abend ruhig. Oturma odasında kız kardeşim akşam sakince kitap okuyor. Anlamına gelen cümle yapısı oluşturduk. Bütün cümlelerin anlamı aynı. Sadece vurgulamak istediğimiz öyü, kelimeyi başa yazmış olduk. Ya da bu işi kim yapıyor? Meine Schwester. Yani kız kardeşim. Subjekt, özne, kişi zamiri. Daha doğrusu meine Schwester burada İyilik e, olarak kullandık. İyilik zamirlerini hatırlayalım. Burada en önemli şeylerden bir tanesi de tabii ki eğer şivestanın artikelini bilmezseniz mein yazarsanız, mein şivestan o zaman puan kaybedersiniz. İşte artikeller her zaman çok önemli. Meine şivestan list im Wohnzimmer ruhig am Abend. Meine şivestan list im Wohnzimmer ruhig am Abend kız kardeşim oturma odasında sakince akşam kitap okuyor anlamına gelen bir cümle yapısı oluşturduk. Genellikle konuşmalarda sıfatları ya da zarfları kullanırsanız o zaman cümle yapınız daha zengin olacaktır. Bunu da lütfen dikkat edelim. Şimdi yeni cümlemizde E Feat, Geit, Yedintak, farat şivimin. Burada e, e olarak Max işleyeceğiz. Max ve yedi ile ilgili başa gelecek şekilde lütfen cümle kurmaya çalışın. Videoyu burada durdurun. Max fiyat yedi intak farat oda git şivimin. Max fiyat yedi intak farat oda git şivimin. Max her gün bisiklete biner ya da biniyor veya yüzmeye gidiyor ya da gider. Unutmayalım şimdiki zaman demek yani presence hem şimdiki zamandır hem de geniş zaman anlamına gelir. İki şekilde de cümleyi çevirebilirsiniz anlamı biraz değişir. Cümlemizi de burada bu işi yapan kimdi? Max'tı başa aldık. Şimdi de ne zaman yapıyor bu işlemi? Yedintak. her gün. Yedintak tak fiyat max farat o da git şivimin. Yedintak tak fiyat max farat o da git şivimin. Her gün Max bisiklete biner veya yüzmeye gider. O da bir e, bağlaçtır. Sıfır pozisyon bağlacı dediğimiz bağlaçlardan bir tanesidir. O da olduğu zaman cümledeki öğelerin yerleri değişmez. Burada e, cümledeki işi yapan kişi kim burada? Max. Tekrardan buraya Max yazmadım. O da Max Get yazabilirsiniz. Ama gerek yok çünkü yapan kişi aynı. Evet. Şimdi de burada yeni cümlemize bakalım. Alina kauft die Zeitung nicht im Supermarkt, sondern am Kiosk. Bununla ilgili oluşturacağımız cümlede Alina'yı başa yazalım. Die Zeitung'u başa yazalım. Ve nicht im Supermarkt. Evet, nicht'i başa yazalım. Belli kurallar çerçevesinde ya da belli yerlerde nicht başa gelebilir. Ama dikkat etmemiz gereken noktalar var. Önce bir cümlemizi görelim. Alina kauft die Zeitung nicht im Supermarkt, Zonden am Kiosk. Alina kauft die Zeitung nicht im Supermarkt, sondern am Kiosk. Burada kiosk kelimesi belki bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bakkal ya da büfe olarak düşünebiliriz. Küçük bir e, dükkan tarzında yiyecek içecek belli şeylerin satıldığı yer. Aline gazeteyi marketten değil aksine bakkaldan alıyor anlamına geliyor. Burada Zonden'i kullandık. O da oda gibi sıfır pozisyon bağlaçlarından bir tanesidir. Aksine bilakis gibi anlamlar cümleye katar. Yine cümlede bir değişiklik olmaz. Şimdi die başa yazdık. Cümlemizi okuyalım. Die Zeitung kauf Aline nicht imzupamak. Zonden am Kiosk. Die Zeitung kauf Aline nicht imzupamak. Zonden am Kiosk. Gazeteyi Aline marketten değil... Aksine bakkaldan ya da büfeden alıyor diyoruz. Die Zeitung gazete anlamına geliyordu. Supermarkta geçelim. Der Zupamaktır. Market anlamına gelir. Evet, şimdi de nicht cümlemizin başına alarak cümlemizi birlikte okuyalım. Nicht im Zupamak kauf Alina die Zeitung, sondern am Kiosk. Almanca'da nihle başlayan cümleleri çok az görebilirsiniz. Çünkü genellikle nih başa yazılmaz. Bir arkadaşımı sormuştu. Özellikle burada bunu nih başa alarak yazdım. Çünkü belirttiğim gibi normalde başa yazılmıyor. Çünkü e, fiilden sonra nesne ya da zarf geldiği için. Fakat başta yer aldığı belli durumlar var. Bir şeyi böyle vurgu veya şiirsel bir anlamda anlatırken nihti böyle daha böyle acıklı daha dramatik olması için başa alınan cümleleri de görebilirsiniz evet burada nihti başa yazdım ama belirttiğim gibi eğer özellikle bir sınavdaysanıza nihti başa alarak cümle kurmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü daha çok belirttiğim gibi vurgu veya şiirsel anlamda ya da hatırlarsak nih noa ya da nih aymal gibi ifadelerde de Niht başa gelebilir. Burada da bunu özellikle sizlere aktarmak için başa yazdım. Ama çok yaygın değil, çok nadir görürsünüz günlük cümle kullanımlarında. Evet bununla birlikte sizlerle Almanca'da cümle kurma taktikleri video serimizde 19. bölümü tamamlamış olduk. Belirtim gibi önemli konulardır. Gerçekten ilk başlarda kolay değil. Ya da B1 seviyesine geliyorsunuz, sertifika sınavına giriyorsunuz, istediğiniz puanı alamıyorsunuz, A2 çıkıyor belli yerlerde puanınız ya da A1 çıkan arkadaşlarımız da oldu. İşte bütün bunların nedeni A1. Bununla ilgili belli çalışmalarım var. Uzun bir çalışma, onları da tamamlamak istiyorum yakın bir zamanda. Ama burada sizlere elimden geldiği kadar e, bu yolda giderken sağlı sollu yanlı karşınıza birçok yol çıkıyor ya da yolunuz çok engelli oluyor. Ama bunun için birazcık çaba göstererek ve doğru şekilde bir e, yolu bulursak şöyle düşünün elinize bir harita var, her yerde yollar var, Hazineyi görüyorsunuz ama ona nasıl ulaşacağınızı bilmiyorsunuz. Doğru şekilde ilerlediğimiz zaman planlı programlı şekilde o zaman oraya ulaşmak imkansız değildir. Ben zamanında çok fazla gereksiz yere zaman harcadım. İşte bu nedenle de öğretmen olmayan biri olarak elimden geldiği kadar sizlere bunu kolay bir şekilde, anlaşılır bir şekilde aktarmaya çalışıyorum ki yanlışlarım oluyor bazı yerlerde yanlış yazıyorum ya da yanlış telaffuz ediyorum ya da bazı arkadaşlar telaffuzumla ilgili çok olumsuz cümleler yazıyor, düşünceler yazıyor ki herkesin düşüncesinde saygım var. Ama elimden geldiği kadar ben kendi kendime buraya kadar geldiysem siz de gelebilirsiniz. Bir Alman gibi mi konuşuyorum? Hayır bir Alman gibi konuşamıyorum. R harflerini Almanlar gibi gırtlaktan çıkaramıyorum. Belli kelimeleri de aynı şekilde. Ama ben hayatımı bu şekilde gayet güzel bir şekilde devam ettiriyorum. Eğer sizin de böyle bir amacınız varsa yapabilirsiniz. Yeter ki doğru şekilde, doğru zamanda ilerleyerek nasıl gideceğimiz gerektiğini bilelim ve bir planımız olsun. Umarım sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Lütfen görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazın. Benim için çok önemli. Buraya kadar da beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir konuda yeni bir zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tschüss.